Emin misin?
Eminim Çınar Zümrüt Hanım değildi.
Bak, hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Eğer seni vuran Zümrüt'se cezasını çekecek.
Çınar beni vuran Zümrüt Hanım değildi diyorum.
Vurulmuştun, baygındın. Yanlış görmüş olabilirsin, aklın karışmış olabilir.
Çınar aklım falan karışmadı. Beni bir adam vurdu. Artık sadece kendim ve bebeğimi düşünmek istiyorum lütfen.
Beni karımla yalnız bırakır mısınız?
Tabii oğlum. Hadi çocukları yalnız bırakalım.
Bir sorun mu var Çınar? Ha? Çınar kötü bir şey mi var? Niye herkes dışarı çıkarttı?
Sadece baş başa kalmak istedim.
Çınar doğruyu söyle bana, kötü bir şey mi var? Çocuklara mı bir şey oldu? Ha?
Bak hayatım, sen benim için bu dünyadaki en değerli varlıksın.
Çınar söyler misin artık, bir şey mi oldu?
Ne yazık ki,
Ne yazık ki ne?
ne yazık ki bebeğimizi kaybettik.
Hayır. Hayır Çınar, kaybetmedik. Bebeğim yaşıyor benim, hayır.
Hayır hayatım, hayır yaşamıyor.
Çınar hayır, hayır.
O annesine can vermek için melek oldu.
Hayır Çınar bebeğim.
Hayatım, bak. Bak yapma böyle ne olur. Çocuklarımızın sana ihtiyacı var. Demek ki kader buymuş.
Haftaya cinsiyeti belli olacaktı. Ona gidip yün alacaktık. Patik örecektik, sonra yelek. Ay bebeğim.
Hayatım ne olur yapma. Toparla kendini, toparlamaya çalış lütfen.
Hayır Çınar, kocaman bir aile olacaktık.
Biz zaten kocaman bir aileyiz hayatım. Lütfen toparlamaya çalış kendini.
Toprak birkaç saat daha uyur. Perişan oldu. Dinlenmesi lazım dedi doktor.
Ah be evlatçım, ne hayaller kurdu kim bilir. Kokusunu bile duyamadan kaybetti bebeği.
Allah canını bağışladı ya. Nur topu gibi çocukları var. Daha gençler. Yine olur inşallah.
Evet, Allah muhafaza. Her ikisini de kaybedebilirdik. Toprak kızımızı bize bağışladı. Şükretmek hepimizin boynunun borcu.
Neyse Toprak uyanana kadar ben bir gidip geleyim.
Nereye şimdi oğlum?
Karakola. Komiserle konuşacağım.
Oğlum bir şey çıkınca komiser bey arar zaten.
Ama baba ben böyle elim kolum bağlı bekleyemem ki. Sadece konuşacağım. Bak söz veriyorum. Karakola gideceğim.
Peki oğlum. Bir şey öğrenirsen bize de malumat ver.
Tamam. Toprak uyanınca haber verin.
Tabii evlatçım.
Hayır. Hayır.
Hayır, pastayı henüz çıkartmayın dolaptan.
Toprak, iyi misin kızım? Al su iç yavrum, al.
İyiyim, sadece rüya gördüm, merak etme.
Ne gördün rüyanda Toprak? Pek bir kızgındı.
Hatırlamıyorum, bilmiyorum tam.
Peki kızım, sana saldıranla ilgili hiçbir şey hatırlamıyor musun? Ha? Yani Çınar silahı alıp Zümrüt'e gidince hepimizin ödü koptu. Yani bu yüzden bir şey demiyorsan bana anlatabilirsin kızım. Ha? Yani bir komiser bile bir ben bilirim.
İkbal anneciğim, bütün hatırladıklarımı söyledim ya. Ne olur bu konuyu daha fazla konuşmayalım.
Peki yavrum, hadi sen istirahat et. Ben gideyim annenlere haber vereyim. Merak ediyorlardı.
Necip Bey'e de anlattım Çınar Bey. Toprak Hanım ifadesinde adamın siyah ayakkabılı ve pantolonlu olduğunu söyledi. Düğüne gelen davetliler arasında bu tarife uyan herkes sorgulanacak.
Ya silah çekenin erkek olması bir şey değiştirmez ki. Zümrüt yapmadıysa bile birini yaptırmıştır. Kesin işin içindedir o.
Bu da ihtimal dahilinde.
Ben de başta Zümrüt Hanım'dan çok şüphelendim. En güçlü şüpheli oydu. Ama şimdi başka ihtimalleri de değerlendirmek durumundayım. Size tavsiyem Zümrüt Hanım yaptı diye ısrar etmekten vazgeçin. O da olabilir, başkası da. Olaya geniş bir çerçeveden bakmalıyız ki bir sonuca ulaşalım. Bunun için sizden ricam bir başkası da olabilir mi diye biraz düşünmeniz. Bunun bize çok faydası olacak.
Zümrüt Taşkıran'dan başkası benim aklıma gelmiyor. Efendim Remzi Baba.
Çınar oğlum. Toprak uyandı da ona haber vereyim dedim.
Tamam, tamam hemen geliyorum ben, hemen geliyorum. Ben hastaneye gideyim, Toprak uyanmış.
Tamam, siz karınızı yalnız bırakmayın. Bir şey olursa ben size haber veririm.
Tamam, teşekkür ederim.
Ha baba, ne yaptın, gönderebildin mi annemi?
Evet.
Keşke sen de gitseydin, yalnız girmeseydi diyalize.
Yalnız değil ki, dünürü kattım yanına.
Ha iyi bari.
Bak. Sana ne getirdim.
Ay nereden buldun bunu?
Karşıda, köşede, ara sokakta bir eski bakkal buldum. Oradan. Eskiden bayılırdım. Hadi hemşire falan gelmeden ye.
Ay baba vallahi çok alemsin. Küçükken ne severdim.
Sen hala benim küçük kızımsın.
Sonra yesem olur mu? Canım pek bir şey istemiyor.
Tabii canım kızım. Ne zaman istersen. Bak buraya koyuyorum.
Girebilir miyim efendim?
Gel Şermin.
Nasılsınız Toprak Hanım?
Sağ ol, daha iyi.
Bebeğinizi kaybettiğinizi duydum efendim. Başınız sağ olsun, çok üzüldüm.
Sağ ol.
Siz iyisiniz ya, içime su serpildi sizi böyle görünce. İnanın her gece sizin için dua ettim Toprak Hanım. Nasıl oldu bu olay hiç bilmiyorum. Kim size böyle bir şey yapmak isteyebilir ki?
Toprak Allah'tan hatırladı. Gözü kör olsun. Adamın biri siyah pantolonlu, siyah ayakkabılı falan. Polis her yerde onu arıyor.
İnşallah yakalarlar efendim.
İnşallah. Şermin, eğer sana ayıp olmazsa ben biraz uyuyabilir miyim?
Olur mu? Tabii efendim. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol geldiğin için.
Ben de anana bir bakayım.
Toprak Hanım, hamilesiniz.
Harika bir haber Toprak. Tekrar baba oluyorum. Bana bu mutluluğu yaşattığın için sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Sayende her gün mucize. Kocaman, mutlu bir aileyiz biz. Hep de öyle olacağız. Ne yazık ki bebeğimizi kaybettik.
Hayır, pastayı henüz çıkartmayın dolaptan.
Hayatım,
Çınar hoş geldin.
nasılsın? Daha iyi misin bugün?
Daha iyiyim. Sen niye gittin karakola? Bundan hoşlanmadığımı, senin için endişelendiğimi bilmiyor musun?
Hayatım, endişe edecek bir şey yok ki. Sadece neler olup bittiğini sormaya gittim polise.
Çınar sen niye karışıyorsun? Karışma. Polisler zaten olması gerekeni yapar.
Nasıl bırakayım hayatım? Olur mu öyle şey?
Çınar benim hatırım için lütfen karışma. Olur mu?
Peki. Ama sen de aklına bir şey gelirse anlatacaksın. Tamam mı?
Tamam. Aa! Lale! Ay, çocuklarımı getirdiniz. Geldi.
Gel bakalım anneye.
Hop. Gel.
Gel.
Gel meleğim, hoş geldin kuzum. Nasılsın? Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Hadi bakalım. Anneye bay bay deme vakti geldi.
Gel bakalım. Laleciğim.
Anne bir güzel dinlensin, uyusun.
Onlar beni hiç yormuyorlar ki. Aksine çok iyi geldiler. Teşekkür ederim.
Size ne kadar teşekkür etsem az. Siz olmasaydınız onların hali ne olurdu bilmiyorum.
Biz halimizden memnunuz.
Hadi bakalım biz hazırız.
İyi, hadi bakalım. Güle güle.
Hoşça kalın.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Sağ olun. Bay bay aşkım, bay bay.
Belki biraz keyfin yerine gelir diye getirdim onları ama Lale...
Çınar o kadar iyi ettin ki. Çok teşekkür ederim. Çok iyi geldi onları görmek. Neyse ki hiçbir şeyden haberleri yok. Masum dünyalarında ne kadar mutlular.
Toprak nasıl oğlum?
Çocukları görünce biraz keyfi yerine geldi.
Tez zamanda sağlığına kavuşacak inşallah, merak etme.
İnşallah baba. Ama bebeği nasıl unutacak? Bu durumu nasıl atlatacak hiç bilmiyorum. Toprak uğraşma. Peşini bırak diyor ama içim içimi yiyor. Kim yaptıysa, doğmamış bebeğimizi bizden kim aldıysa canını okuyacağım.
Tabii oğlum, sakın bırakma peşini.
Toprak haklı oğlum. Zaten polis ne icap ediyorsa yapacaktır. Senin için rahat tut.
Baba ben polise güvenmiyorum demiyorum ki. Ama böyle elim kolum bağlı bekleyemem. Yani bırakayım da kim yaptıysa yanına mı kalsın? Ya belki tekrar deneyecek. Belki toprağın hayatı tehlikede.
Evladım, tedbirimizi alırız. Lakin sen bu işin peşine böyle düşersen Toprak da yıpranacak. Kızın aklı mütemadiyen sende kalacak.
Toprağın haberi olmayacak. Kimse bir şey söylemeyecek toprağa, tamam mı?
Söylemeyiz evlatçım, hiç merak etme. Çocuk haklı Necip Bey. Kabul edin. Ay, İnşallah çabucak toprağa taburcu ederler.
İnşallah. Merak etme anneciğim. Doktor iyi buldu toprağı.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Hadi siz de gidip dinlenin biraz, yoruldunuz. Sabaha görüşürüz.
Peki evladım, sen de kendini fazla yorma.
Tamam baba.
Hadi iyi akşamlar benim dünya güzeli oğlum.
İyi geceler.
Çınar Bey, istediklerinizi hazırlıyorum. Ama aramızda kalsın, olur mu?
Tamam, aramızda kalacak, merak etmeyin. Teşekkür ederim. Size de borçlandım.
Ay Çınar Bey, çok romantiksiniz gerçekten. Hani evli olmasam şu an size aşık olmuştum. Neyse ben hazırlıkları yapayım, size haber vereceğim, olur mu?
Tamam, sağ olun.
Çınar nereye gidiyoruz?
Bekle, göreceksin. Gel bakalım.
Çınar sen ne yaptın böyle?
Küçük bir sürpriz. Beğendin mi?
Beğenmez miyim? Hem de en sevdiğim şey fırın sütlaç.
Doktorun yiyebilirsin dedi.
Çınar gerçekten harikasın. Çok sağ ol. Peki nasıl ayarladın bunları?
Nalan hemşireye biraz nazım geçiyor. Aslında bütün buraları mumla donatmak istiyordum ama gizli tutmam gerektiği için tek mumla yetineceksin artık.
Hiç mum olmasa bile olur. Sen benim yanımdasın ya. Benim asıl neye üzüldüğümü biliyorsun.
Biliyorum.
Benim de içim yanıyor. Ama 3 tane çocuğumuz var. Onlar için, birbirimiz için dik durmak zorundayız.
Doğru.
Hem bak, sen hayattasın. Elini tutabiliyorum. Bunun benim için ne kadar büyük bir mutluluk olduğunu bilemezsin. Seni ömrümün sonuna kadar mutlu etmek için elimden geleni yapacağım. Biliyorum, acılar unutulmuyor. Ama belki biraz küllenir.
Sen eşsiz bir insansın Çınar.
Peki komiser bey. Ne zaman bitecek ifadeler?
Bugün hepsi biter.
Tamam, teşekkür ederim.
Çınar?
Hayatım?
Çınar sen ne yaptın?
Beğendin demek.
Beğenmek mi? Bayıldım. Böyle sanki gözümü çiçek bahçesinde açmış gibiydim.
Ama en güzel çiçek sensin. Bu çiçekler senin yanında soluk kalır.
Ama böyle beni çok şımartıyorsun.
Şımardığın belli. Baksana sürekli ayaktasın. Yatmazsan nasıl iyileşeceksin?
Ne yapayım, çiçekleri görünce dayanamadım, kalktım ayağa işte. Seni çok seviyorum Çınar.
Ben de seni çok seviyorum. Çok üzüldük Toprak. Başın sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay değil tabii. Ama Allah'a şükür 3 evladımız daha var. Allah onlara uzun ömür versin, sağlık versin. Onların varlığı bize güç veriyor.
Çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Çok iyi geldi sizleri görmek.
Hadi bakalım, hasta ziyareti bu kadar uzun sürmez. Gidelim biz.
Biraz daha kalsaydınız.
Yok, gidelim dinlensin Toprak.
Peki. Geçmiş olsun. Sağ olun. Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Su getireyim mi sana?
Çınar.
Efendim?
Prens Ahmet aradı, İstanbul'daymış.
Aa, 2 gün sonra gelecekti, şimdi mi gelmiş?
Amerikalı bir şirket bizim projeyle ilgileniyormuş. Onlarla tanıştırmak istiyor.
Bu harika bir haber.
Sanırım daha şirketi kurmadan Orta Doğu'nun en iyi projesine imza atacağız.
Ha, İnşallah. Gerçekten çok sevindim. Harika bir haber. Ha, komiser arıyor. Buyurun komiser bey.
Çınar Bey, karakola kadar gelebilir misiniz?
Bir şey mi oldu?
Yüz yüze konuşsak daha iyi olur.
Peki. Peki hemen geliyorum. Bu toplantıyı bir iki saat sonra alsana. Ben bir karakola gidip geleyim. Toprağa da bir şey söyleme. İşle ilgili çıktı de de endişe etmesin.
Merak etme ama önemli bir şey değil değil mi? Ne olmuş?
Ben de bilmiyorum. Öğreneceğim. Toprağa suyu da veririz. Haberleşiriz.
Buyurun. Buyurun Çınar Bey.
Merhaba komiser bey.
Hoş geldiniz.
Bir gelişme mi oldu?
Çınar Bey, koridorda Toprak Hanım'ın ifadesinde bahsettiği gibi siyah pantolon ve ayakkabı giymiş 11 kişinin görüldüğünü tespit ettik.
Kim bu şüpheliler?
Çoğu Azra Hanım ve Kerem Bey'in tanıdıkları. Ailenizde pek bağları yok gibi. İki kişi de Sinan ve Rıza Beyler.
Ha, onlar bizim Kayseri'den ahbaplarımız. Annemin aile dostları. Onlar mı şüpheli?
Hayır. Yalnız bir kişi daha var ki mekanda çalışan 3 görevli de bu şahsın biraz garip davrandığını söyledi.
Kimmiş o?
Necip Ilgaz.
Bu çok normal. Nikahtan önce Kerim'i görmek istemiştir. Telaşı da düğün telaşıdır. Bakın, ne ima etmeye çalışıyorsunuz bilmiyorum ama yanılıyorsunuz. Necip Bey asla böyle bir şey yapmaz. Hem bunun için bir sebebi de yok. Toprağı kızı gibi sever o.
Sakin olun. Ben de bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Aslında dediğim gibi ben herkesten şüphelenmek durumundayım. Diğer şüphelilerden de Necip Bey'den de kanıt için o gün giymiş olduğu kıyafetleri alacağım. Yani evinize polis yollayacağım. Bilin istedim.
Peki ne gerekiyorsa yapın. Ama yanlış bir iz üstündesiniz. Bunu da bilin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.